Cücük. Sana nane limon yapayım mı ablacığım?
Annem gelince yapar.
İyi tamam, annem yapsın. O zaman ben sana tost yapıyorum. Begüm, hoş geldin.
Hoş bulduk da burası bu kadar kötü müydü ya?
Bir şey mi oldu?
Yok.
Bir dakika yalnız. Biz içeri ayakkabılarla girmiyoruz.
Annemle sabah alışverişe gittik de eskilere yer kalmayınca sana getireyim dedim ben de.
Benim kıyafetim var zaten Begüm.
Kızım var var da seninkiler biraz taşkın hani sanki ya. Hani beraber dolaşıyoruz bari tarzını kurtaralım ya.
Hı? Begüm. Sen bunları al. İhtiyacı olan birilerine ver bence daha iyi. Oldu o zaman, başka bir şey yoksa görüşürüz. Hadi.
Ama
Cücük. Amma öksürdün ha. Hasta mı olacaksın acaba?
Bilmem. Üşüyorum azıcık.
Ateşin de var sanki biraz. Tam anlamadım ama.
Bedriye. Can. Toparlayın eşyalarınızı. Gidiyoruz bu evden hadi.
Delirdin mi sen Hasan? Nereye gidiyoruz?
Hadi Bedriye! Yok evlendik de. Bilmem ne de biz birbirimizi seviyoruz da. Yok öyle dünya. Hadi sene Bedriye, ne bakıyorsun? Topla eşyalarını.
Hasan bir sakin olur musun ilk önce? Can korkuyor, görmüyor musun? Yavaş ol biraz. Anlat, ne oldu?
Bak. 2 dakika daha durmayacağız bu evde. Tamam mı? Gözümüzün içine baka baka yalan söylemişler bize.
Ya kim yalan söylemiş? Kim kimi seviyor? Ne oluyor?
Anamız, anamız. Anamız evlenmiş. Kadir abiyle anam evlenmiş. Anladın mı?
Nasıl olur böyle bir şey ya?
Öyle olur. Bir de benim gözümün içine bakıyorlar. Yok biz birbirimizi seviyoruz. Bilmem ne böyle saçma sapan dalavere çeviriyorlar. Anladın mı? Utanmadan gözümüzün içine baka baka yalan söylemişler.
Hiç de yalan söylemediler. Söyleyecekti zaten anam. Doğru zamanda söyleyeceğiz dedi Süpermen. Ben biliyordum ki zaten.
Söz verdi bana. Söz verdi. Bir daha yüzümü göremezsin dedim. Onca yaptıkları yetmezken bir de küçücük çocuğu alet etmişler oyunlarına.
Can. Ablacığım bak bir yanlışlık yok değil mi? Annem böyle bir delilik yapmış olamaz. Evlendiler mi gerçekten?
Yapmış işte Bedriye. Gittim ikisiyle de konuştum. Kabul ettiler.
Ya nasıl yaparlar böyle bir şeyi? Nasıl?
Hani biz buddy'ydik lan? Hani ayrılmaz ikiliydik. Birbirimizden hiçbir şey saklamayacaktık. İnsan abisinden saklar mı böyle bir şey? Madem biliyordu. Niye bana söylemedin oğlum?
Sen kızarsın. Ablam da kızar diye. Siz sevmiyorsunuz ama ben seviyorum Süpermen'i. Babam olsun istedim. Kendi babam beni sevmiyor. Anamı da sevmiyor biliyorum. Hep üzüldü ağladı anam. Dövdü onu. Beni de itti yere düştüm. Ablam biliyor zaten. Onu anlattım. Bir sürü kere yardım etti bize Süpermen. Anamı da kurtardı. Ben ona Kadir Baba diyeceğim. Onu söyledim zaten. O duyunca çok sevindi.
Öyle mi? Çok mu sevindi? Babam diyeceğim. Bir yabancıya. Ha Can? Yok öyle bir dünya. Hadi Bedriye al Can'ın eşyalarını. Şunlara doldur.
Tamam.
Hadi. Hadi Can kalk gidiyoruz.
Hayır. Ben hiçbir yere gitmeyeceğim. Anamla Kadir babamla kalacağım. Siz de gitmeyin. Burada kalalım birlikte. Ben bir yere gitmek istemiyorum.
Can. Hadi abim gidiyoruz.
Gelmeyeceğim işte. Anam bekleyeceğim.
Can, ablacığım yapma böyle ne olur.
Abi. Bir bak bakayım gel. Bak senin bu dünyadan büyük bir kalbin var. Ben biliyorum. Ufacık bedeninde kocaman sevgiler taşıyorsun. Onların hiç bize payı yok mu? Abine, ablana. Sevmiyor musun bizi?
Seviyorum. Hem de çok.
Ben sana söz vermedim mi? Hiç kimse bizi ayıramaz. Ben senin hep yanında olacağım. Her derdinde yanında olacağım. Hep seni koruyacağım demedim mi? Biz sana gözümüzün içi gibi baktık. Ablan da ben de. Tamam bazen kızdık. Ama o da sevdiğimizden. Bak biz üçümüz zaten bir aileyiz. Başkasına ihtiyacımız yok. Öyle değil mi Can? Sen şimdi gelmeyecek misin bizimle? Hı?
Gülperi.
Kadir. Kadir Hasan öğrenmiş.
Biliyorum bana da geldi.
Ne yapacağız? Ay çok kızgındı, çok, çok, çok kötüydü. Ne yapacağız Kadir? Her şeyi berbat ettik.
Şimdi sen bir dur bakalım. Bir sakin sakin bir konuşalım. Neredesin?
Kadir. Kadir Hasan çok sinirliydi. O gidip Bedriye'yi anlatmadan benim gidip anlatmam lazım.
Bir sakin olur musun Gülperi? Dur bakalım bir nefes alalım. Bir salim kafayla düşünelim, bir çözüm bulalım.
Ya ne çözümü bulacağız? Artemis zaten hasta. Çocuk annesiyle babası bir arada olsun istiyor doğal olarak. Hasan'ın sağ solu belli değil, ne yapacağını bilmiyoruz. Dağıldık, paramparça olduk. Bir şeylerin olmadığını görmemiz için daha ne yaşamamız gerekiyor?
Gülperi. Bak bu çocuklar bizim çocuklarımız. Akıllı çocuklar. Bizi anlayacaklardır. Yeter ki biz anlatmak isteyelim.
Çocuklarımızın hayallerini yıkıyoruz.
Zaten bunların birbirine aşık olduğunu öğrendiğimizde bırakmamız gerekiyordu bizim bu işi. Olmuyor Kadir, olmuyor. Sen belki kendine itiraf edemiyorsun ama olmuyor işte. Bu evlilik yanlış bir karar. Bizim boşanmamız lazım Kadir. Bir an önce boşanalım bitsin.
Ne olacak boşanırsak? Değişecek mi her şey? Farklı mı hissedecekler? Farklı mı düşünecekler zannediyorsun?
Bilmiyorum, biz boşanalım, ben alayım çocukları gideyim. Bilmiyorum, bir düzene girelim yani.
Hayır hayır, böyle bir şey olmayacak. Çıkar şunu aklından lütfen. Bizim yapmamız gereken tek şey bak kendimizi anlatmak çocuklarımıza, hayallerimizi anlatmak. Bu hayallerin içinde onların da olduklarını anlamalarını sağlamak. Şu anda boşanmamızın hiçbir şeye faydası yok Gülperi, anlamıyor musun? Sen de bunu istemiyorsun ayrıca, biliyorum. Kızacaklar onlar, kırılacaklar. Evet. Ama biz güzel güzel kendimizi ifade edeceğiz. İkna edeceğiz onları. Yaraları saracağız. Şimdi gidelim evlerimize. Çocuklarımıza kendimizi anlatalım. Tamam mı? Ben de gideyim Artemis'e bir an önce söyleyeyim, başkasından duymasın. Ancak gerçekler hepimizi iyileştirebilir Gülperi. Kaçmak değil. Biz beraber olursak her şeyin üstesinden geliriz. Biliyorsun değil mi? Ama beraber olmamız lazım. Hadi gel. Hadi.
Bedriye.
Artemis.
Can. Bedriye. Hasan hadi.
Kızım.
Teşekkürler. Artemis baban arıyor. Çok merak edecek bak.
Hayır anne, açmayacaksın. Açarsan yerimizi öğrenir. Ben onu görmek istemiyorum.
İyi. Hadi peki kızım geç.
Hasan çıktık tabii şimdi böyle ne yapacağız?
Bilmiyorum Bedriye, düşünüyorum. Bulacağım bir yolunu.
Ya ne olur çabuk bul. Canın ateşi var gibi sanki. Geçen seferki gibi sokakta kalmayı düşünmüyorsun umarım.
Ne?
Gökhan'ın yanına mı gitsek acaba? Belki yardım eder.
Ne Gökhan'ı Bedriye? Babamın yaptığından sonra bizi evine alır mı? Yüzümü görmek istemiyorum. Nereden çıkardın?
Abi yoruldum ben.
Abi, şimdi biraz daha yürüyeceğiz. Ama sonra dinleneceğiz. Tamam mı? Söz.
Minnak ne yapıyordur şimdi?
Ablam ben sana alalım dedim. Niye bıraktın ki?
Biz yokken anama arkadaşlık eder diye.
Hadi bakalım.
Yoklar, çocuklar evde yok.
Yok, Artemis de yok.
Hadi hadi.
İyice kapat önünü.
Evet, hallettim işlemleri. Çıkabiliriz artık. İyi misin kızım sen? Ha? Kalsa mıydık bir gece daha?
İyiyim babacığım. Daha kaç defa söylemem gerekiyor?
İyi. Hadi bakalım. Bırakayım ben sizi. Evet.
Biz kendimiz gideriz. Değil mi anneciğim?
Tabii kızım, gideriz.
Olur mu canım? Ne uğraşacaksınız şimdi taksi falan? Bırakayım ben sizi. Hadi.
Ben annemle gitmek istiyorum baba. Sen de daha önemli işlerinle uğraşırsın böylece.
Ne önemli işi kızım? Olur mu? Senden önemli işin mi var? Hadi.
Yok yok, biz gideriz.
Tamam kızım, sen nasıl istersen. Hadi gel.
Ben şunları indireyim aşağı kadar.
Anneciğim.
Gel.
Evet. Gel bakalım. Oh. Hadi bakalım. Hoş geldin evine.
Hadi eşyalarımızı toplayalım, gidiyoruz.
Efendim? Anlamadım.
Anne artık ben burada kalamam.
Artin ne diyorsun sen? Ne yapmaya çalışıyorsun? Nereye gidiyoruz?
Babamın odasında valiz vardı, ben onu alıp geliyorum.
Dur bir dakika, sana bir soru sordum. Nereye gidiyoruz? Ne oluyor?
Ya dedim ya işte gidiyoruz. Ben artık burada kalmak istemiyorum.
Bak kızım, gel bakayım sen benimle 2 dakika şuraya. Arti'cim, bak. Sağlığın çok iyi değil. Duygu dünyan da çok karışık. Ben her şeyin farkındayım. Ama bütün bunlar böyle fevri kararlar alman için yeterli sebepler değil maalesef. Babanla konuşmalısın. Böyle bir kararı tek başına alamazsın. Ona sebebini söylemelisin. İzin almalısın.
Babam tek başına kararlar verebiliyor ama.
Kızım, bak kızım. Senin babanla çok özel bir ilişkin var. Biliyorum sen biz barışalım istiyorsun. Ama zorla güzellik olmuyor işte maalesef. Sen şimdi böyle bebekçe bir hareket yaparsan onu çok kıracaksın. Sonra pişman olacaksın. Sen bütün bunları onunla konuşarak halledebilirsin. Ben biliyorum.
Anne sen gerçekten çok iyi niyetli bir insansın. Hala karşıma geçmişsin, seni o kadın için bırakan adamdan bahsediyorsun bana. Ya babam Gülperi ile evlenmiş.
Ne?
Hem de gizlice. Düğün fotoğraflarını gördüm. Burada kalıp onları ben burada...
Kızım gel. Gideriz istediğin yere. Tamam.
Açmıyor. Hasan da açmıyor, Bedriye de açmıyor. Nereye gider bunlar?
Bulacağız Gülperi.
Polise haber verelim.
Polis bir şey yapamaz ki şimdi. Muhtemelen bir yerde oturdular, bize kızıyorlar. Ha, Şeyma arıyor. Şeyma, neden telefonlarımı açmıyorsunuz?
Artemis açmama izin vermedi. Otele geldik. Şimdi banyoya girdi, anca arayabiliyorum seni.
Hasanlar da sizinle mi?
Yo, hayır. Bizimle mi olmaları gerekiyordu?
Ya bu otel işi nereden çıktı Şeyma? Benden habersiz gitmek ne demek?
Artemis tutturdu gidelim diye. Sana çok kızgın Kadir. Seni görmek, seninle konuşmak dahi istemiyor. Ben yanındayım, merak etme. Seni aradığımı da sakın söyleme.
Neredelermiş?
Otele gitmişler.
Oh iyi bak, Artemis bulundu en azından. Sen şimdi Artemis'e git, ben de barınağa gideyim, orada arayayım. Zaten ilk anda bizi yan yana görmemeleri daha iyi olur. Hadi.
Arti, kızım, iyi misin?
Çıkıyorum. Tuvalette de mi huzur yok anne?
Yok, çünkü seni takip etmemiz gerekiyor canım.
Üf, kusmadım. İyiyim işte.
Ah, dur.
Canım.
Oda servisi mi?
Kızım.
Sen söyledin değil mi?
Mecburdum Arti. Babanın yerine koydum kendimi. Delirmiştir.
Bir tanem. Konuşalım mı biraz? Şeyma, müsaade eder misin? 2 dakika baş başa konuşalım Artemis'le.
Hayır ya, niye gidiyorsun? Gitmesi gereken biri varsa o da babam.
Sakin olur musun Artemis biraz? Lütfen.
Olmaz. Hem sen niye geldin ki? Gitsene karının yanına.
Yemin ederim ben bir şey söylemedim. Kendisi öğrenmiş.
İşte ben de hep böyle yapıyordum. Annemi suçluyordum. Meğer asıl suçlu benim babammış.
Ortada bir suç yok Artemis.
Keşke aynı saflıkta olsaydım, sana inansaydım baba.
Kızım, bak bizim annenle evliliğimiz sen de çok iyi biliyorsun. Zaten iyi gitmiyordu. Sen de farkındaydın. Devamlı kavga ediyorduk, seni de üzüyorduk. Bitmişti artık. Gülperi ile evlendim evet. Ama inan bana, bunun boşanmamızda hiçbir etkisi olmadı.
Bravo, gerçekten <laughs> tebrik ederim. İkiniz de çok etik davranmışsınız. Ben annemle kalacağım. Seni görmek de sesini duymak da istemiyorum.
Arti!
Şeyma, Şeyma, tamam bu ikimizin arasında. Lütfen. Artemis! Artemis kızım dursana! Artemis!